Kanalımıza hoş geldiniz. Ben videonun girişini çekmeyi unuttuğum için geri aşağı indim spor salonuna, kendi spor salonumuza. Onu da ayrı bir videoda inceleriz sizinle. Bu video bol taklalı bir video olacak. Ben çok güldüm, çok eğlendim yaparken. Hem taklaları atarken hem videoyu edit yaparken çok eğlendiğim bir video oldu. Bayağı bir düştüm. Yani buradaki asıl amaç benim için ters taklayı yapmaktı. Bayağıdır yapmak istediğim bir takla. Çünkü bayağıdır deniyorum. Uzun zamandır yapmaya çalışıyorum. Yardımla birlikte yapabiliyordum ama tek başıma yerde tamamen yapamıyordum. Ve videoda gördüğünüz üzere tamamen kimsenin yardımı olmadan ters taklayı attık. Şimdi videodaki diğer taklaları artık daha da geliştirme vakti geldi. O da zamanla olacak. Onun da videolarını paylaşırım. Şimdilik teşekkür ederim. İyi izlemeler.
Ben burada ısınmamın tamamını çekmedim ama siz de kesinlikle daha fazla ısınmaya çalışın. Artık yeterince konuştuğumu düşünüyorum ve sizi videoyla baş başa bırakıyorum.
Evet, video nasıldı? Beğendiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz ya da şöyle bir tuş var orada, ona basabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere bir dahaki videoda. Yakında güzel bir sürprizimiz var size. Eğer takipte kalırsanız çok seviniriz. Her zaman dediğim gibi kendinize iyi bakın ve mutlu olun.